Efendim? Ha buyurun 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 abi, evet. Evet. Nasipse abi yarın gelip isteyeceğiz ya. Evet. Seviyoruz birbirimizi tabii. Abi başlık parası ne bu devirde? Manyak mısın? Derim tabii manyak mısın diye. Başlık parası mı kaldı bu devirde? <sighs> Tamam, ne istiyorsunuz söyleyin. Not alıyorum. otuz kümes hayvanı, on küçük baş, iki büyük baş. Tamam yazdım. üç kilo tulum peyniri ve bin beş yüz like mı? Attık ya. Tamam yarın yarın görüşürüz. Manyak mıdır nedir ya? Arkadaşlar hadi küçük başı büyük başı anladım. bin beş yüz de like diyor adam. Nereden bulacağım ben şimdi bin beş yüz like'ı ya? <laughs> Like işi sizde, gerisini ben halledeceğim. Küçük başı büyük başı. Size Mordekaiser'la değişik bir taktik gösterecekken karşıma top lane'in en güçlü dövüşçüsü olan Warwick geldi arkadaşlar. O yüzden bunu yapmak çok mantıklı değil. Ağzımızı <laughs> burnumuzu kırar arkadaşlar ama yapacağım. Şimdi işin şakası kanka kanka ben kanka ben burada takılayım. Sen red al kanka. Dövüşeceğim. Zaten gank gelmen lazım. <sighs> Uzun uzun anlattım. Dedim ki manası bitiyor karakterin. Blue başlayayım diyor. Dedim ki o eskiden de jungle'da manan doluyor diyorum. A Q senin dedi. Nasıl? Kafa nasıl? Diyorum ki zaten kaybeden lane zor. Git red başla bana gelirsin diyorum. A Q senin diyor. Yani ne diyeyim ki ben senin kafana? Yazık kardeşim sana ya. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar buzul takviyesi. Bu beni çok dövecek ya. Bu var ya hiç normal dövmeyecek biliyor musunuz? Bir dakika. Dur bakayım. V V. Şöyle bir dövdüm. Bana Q atamadı değil mi bu? Vallahi Q atamadı. <laughs> Güzel. Daha iyisi, daha iyisi olamazdı. Bakın daha iyisi olamazdı. Şunu alaydım iyiydi. Tamam. Şu an güzel bir takas oldu bizim için. Ama gelir götümüzden ısırırsa sıkıntı olur arkadaşlar. Rünü bekliyorum bu arada. Rün gelsin bir tur daha vuracağım. Ya yemin ediyorum şu Warwick'in şu lane'de var ya. Yani şöyle rahat rahat takılması. Kanka git artık gözünün yağını yiyeyim git. Lan vur lan. Gel lan buraya. Uf, nasıl vuruyor biliyor musunuz? Nasıl vuruyor biliyor musunuz? Gel vur lan yeter. Bir de iki oldu. Allah. Bu tarafa flash'ı koyacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Minyonları kesmem lazım hemen. Çok net bir şey söyleyeyim mi? Ağzımı burnumu kırar arkadaşlar. Yapabileceğim hiçbir şey yok buna karşı. O yüzden elimden geldiğince kanka senin o pasif masif çalışı sen koşup keser ya. Şu an base atmam lazım. Belki şu minyonlarla birlikte diyeceğim de W'm de yok. Zorlayın. Bir baitleyebilirim. Bir baitleyebilirim.
Bir bait diyebilirim. Kanka devam mı edeceğiz? Devam edemeyiz kanka. Aynen aynen devam edemeyiz. Devam edemeyiz. E'si var çünkü. Güzel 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 güzel. Bu lane çok sıkıntı bir lane arkadaşlar. Karşınıza Morde oynarken gelebilecek en sıkıntılı lane'lerden bir tanesi. Kanka sen niye bu kadar hızlısın? Destur. Geri zekalı karakter ya. Seti falan paramparça ediyor biliyorsunuz değil mi? Paramparça ediyor. Sette falan hiçbir şey yapamıyorsun yani. W'ni arkaya, Q ile arkaya geçiyor. Zaten oto ataklarıyla dövüyor. bir level'dan on sekiz level'a kadar dövüyor. Üstüne şimdi şu ölümcül tempo ile çok çok daha dikkatli oynamam lazım. Farm alamıyorsun. Yapacak bir şey yok. Abisin, kralsın. Benim bununla işim yok yani. Ben bu adamla dövüşemem arkadaşlar. Elimden geldiğince farm alacağım. Dövüşmemeye çalışacağım. Uzaktan da Q atabilirsem atacağım arkadaşlar ama. Ya bu adamın Allah'tan T P'si var biliyor musunuz? Bak T P olmasa T P olmasa
Merhabalar.
Allah kahretmesin. Ve Jhin geldi. Yat bakayım oğlum. Güzel. Güzel. altı yüz gold Jhin'le. dört sıfır üç sıfır Jhin'le. Ya bu oyun var ya, bu oyun çok zor olacak. Çok aşırı zor olacak. Ben size söyleyeyim. Şimdi buna karşı ne gitmemiz lazım? Ben bir düşünüyorum. Bir düşünüyorum. Bir atak speedimizi alalım. Bir dövüşelim arkadaşlar. Ben de en azından biraz vurayım şık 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 şık. Can lazım bol bol. Jhin ne kadar inandı öyle. Jhin jungle yapıp nasıl üç tane kill alabiliyor? Bizim Ekko ne yapıyorsun? Bu oyuna girmeden dedi ki Azir mi alayım, Ekko mu alayım dedi. Ekko al güçlü dediler, fark etmez ya, ikisi de hepsi main dedi. Güzel main kardeşim. Güzel main. Bana, bana söyler misin neden sürekli bu kadar hızlı olduğunu? Abi bu neden sürekli her tarafa doğru hızlı koşuyor? Ulan o tarafta adam bile yok. Nereye doğru hızlanıyorsun? <laughs> Hala hızlı koşuyor. Yeter lan. Yeter, dur artık şu lane'de. Bu lane'i daha iyi atlatamazdık bu arada. Emin olun daha iyi atlatamazdık arkadaşlar. Bu adam Ignite falan girseydi hiç şansım yoktu. Hiç şansım yoktu. Kanka gittin mi, bekliyor mu sağda solda? Bak beni çok korkutuyorsun. Bir şey değil mi? Ben yine iyi farmladım ya. Ciddi söylüyorum, bu lane'de iyi farmladım. Adama bir kere yakalandığınızda oğlum ölme lan artık. Lütfen ne olur ölmeyin artık. Ne yapıyorsunuz lan? Bu nasıl oyun anasını satayım? Ne yapıyorsun? <laughs> Ya benim kaybeden lane olmasa ben taşırım diyeceğim ama benim lane de kaybettiği için. Bro. Base at lütfen, base at, gidip bir de Warwick'e kill vereceksin şimdi. Her şey daha kötü olacak. Base atman lazım. Warwick koşa koşa gidiyor oraya bak. Koşa koşa gidiyor. Uzaklardan ulti atar diyecektim ki. Ah, Main'i ile dört kere ölen bir kardeşimiz var. Aa, bizim, aa bak bizim Ezreal'ımız kasmış. Tamam. Biz Ezreal oynayabiliriz ya. Bir şeyler yapabiliriz. Ryze falan tek atacak ama buraya gelen giden var mı abi? Sen niye sürekli öyle hareket? <laughs> Volibear'la to- totalde dokuz kere ölmüşler. Dakika on. Ezreal helal olsun lan. Bak bir şekilde yapacağız bu işi seninle de. Warwick'e ne yapacağız? Gel bakalım kanka. Gel bakalım neler yapacakmışsın merak ettim. Bu, bak bu çocuk yine niye hızlı bu kadar?
Hemen bozalım şöyle. Güzel güzel güzel. Helal lan. Helal lan sana. İki kişi en azından dövebiliyoruz. Güzel. Şu anda iki kişi dövebiliyoruz. Bu arada ulti bana gelseydi ben ölebilirdim bile, biliyor musunuz? Adam o kadar korkutuyor şu anda beni. Bir kere öldü, ot yazdı ya. Oğlum bu nasıl bir oyun lan? Siz nasıl kafalar yaşıyorsunuz ya? Tamam, bu şimdi T P koydu. W basıp üstüme koşsa bile ultisinin olmadığını biliyorum. Benim ultim var. Dövüşürüm bu arada. Kanka süpersin, buna gir. Aynen. Kanka dövüşüyorum ben buna da bak adamın ölümcül temposu teklendi volicim. Hah. Bu ultisi de yok, hadi hadi. Let's go be. Çok güzelsin bu oğlum. Helal olsun lan sana. Aç buraya kardeşim şimdi. Bak aşağıya gittin, dayak yedin. Buraya geldin. Kill aldırıyorum ben sana. Doğru ata oynayacaksın. Doğru ata. Sen Ekko ile niye iş yapmaya çalışıyorsun? Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Yapacağız bir şeyler arkadaşlar. Oyun çok zor bir oyun olacak ama yapacağız bu işi. Kasan adamlara bakıyorum. Jhin ve Ryze. Ya şöyle bir güzel bir komboyla düşürürüz diye düşünüyorum ama. Oğlum Ezreal sana helal olsun lan. Ah be, o değmeliydi. O değmeliydi. O çocuğun hakkıydı. Değmeliydi. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ayakkabıyı bu arada bundan çıkacağım. Çok hızlandı lan. O nasıl bir hız öyle? Gir abi. Hmm. Ulan var ya. Milim ya, milim farklı kaçtı. Eğer flash'ını atmasa. Kanka bende E yok. Kardeşim seni vermek istemiyorum da. Yani benim elim biraz hızlı kardeşim. Kanka benim elim hızlı. Beyler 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 beyler. Ama neden bekliyorum be kanka? Neden bekliyorum be oğlum? Güzel. Ezreal helal olsun sana bak. Şu Ezreal var ya, alnından öpeceğim seni çocuk. Alnından öpeceğim lan seni. Arkadaşlar bu arada rünü göstermek için bu eziyete katlandık. Şu güzel de bir like atarsanız ben size şu anda asıl Morde'yi oynadığım rününü göstereyim. Tahmin edebilirsiniz hangi rün olduğunu. Çok fazla şey yapmama gerek yok. Ama bak eli var ya hiç durmuyor. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Şuna da şunu vuralım. Warwick aşağıda, çok korkacak bir şeyim yok şu anda. Şuradan bir devam edeyim abi. Hemen çok hızlı bir şekilde bu kuleyi de alırsam tek başıma altı yüz gold. İşler çok değişir. Geliyorum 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 geliyorum. T P geldi arka. Arkaya T P geldi. Jhin, Jhin benimsin. Yat bakayım oğlum. Yat bakayım, sen de yat. Gel buraya. Hmm, ben alsam iyi olurdu. Bilerek flash attım da. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gayet güzel. Rahatladım. O, topta o kadar çok stres oldum ki zaten oyun çok stresli bir oyun benim için. Başından sonuna. Güzel oldu arkadaşlar. Güzel. Bu arada laning'i valla atlatabileceğim en iyi şekilde atlattığımı düşünüyorum. İzlemişsinizdir belki, hiç Warwick top izlediniz mi bilmiyorum. Ben, ben çekmiştim. Hiç normal değil. Üstüne Morde gibi bir karaktere ölümcül tempo varken üzerinde ne yapar biliyor musunuz? Üf. Üf diyorum, başka da bir şey demiyorum. Üçüncü item ne istiyorum biliyor musunuz? Rylai abi. Bak pasiften slow geliyor. Hep buzdan slow geliyor. Rylai'den slow geliyor. Bundan sonra artık Rabadon mu çıkarsın? Ne istiyorsan çık. Hiç önemli değil. Şu anda ben bu üç tane slow'u e, sonuna kadar kullanacağım. Kanka buraya.
Oğlum ejder var, nereye gidiyorsun? Görüş alır mısın? Kanka biz görüş alana kadar adamlar Drake alırsa ne yapacağız? Bak adamlar Drake alacak. Kanka. Kanka yapma. Abi gel buraya. Bak bundan nasıl kaçacağım? Bundan kaçamazsın. Kaçamazsın. Öyle <laughs> arkasını atayım dedi o da ama öyle olmuyor. Güzel. Vallahi şu kasmış Ryze'ı da böyle dövüyoruz. Ga- gayet iyi, gayet iyi. Kanka sen e, Jhin Jungle yaparsan yaklaşıp da çarp atamazsın. Kusura bakma. Volibear burada biraz yanlış oynadı. Orayı alacağım diye Drake'i. Kanka dövüşme. Onunla dövüşme. Evet arkadaşlar izliyoruz. Warwick'in manası yok. Warwick'in manası yok. Evet izliyoruz bu fight'ı ya. Voli aldı orayı abi. Voli aldı orayı. Biz tekrardan mid'e bir bakalım arkadaşlar. Bu oyunun win condition'ı şu anda benim Ezreal'ın bir tık önünde olabildiğince oynayıp damage attırmam. Bir de hep buzla yakalarsam daha yeni mesela çalıda yakaladık ya bir anda. Bu şekilde yakalayıp yakalayıp kesebilirim adamları. Onun dışında hep buzu tutturmakta, E'yi tutturmakta kolay değil. Özellikle de phase rush olan bir Ryze'a çok zor. Çok zor. Kanka şuna bir vurup bir bakmadık mı adamlar neredeymiş? Hmm, son anda kaçtı. Ben bunlara... Allah. Yani ulti yok. Ulti olsa belki çekerim dedim de. Nasıl koşuyorlar fark ettiniz mi? Ben kanka orada çok zorlama olur o. Çok zorlama olur o. Fazla zorlama olur bak. Şöyle bir slow verdim arka tarafa en azından. Da yani Nautilus bu çocuk sana rağmen ona bir oynuyorsa Ezreal'a gerçekten helal olsun diyorum ya. Al kardeşim sen. Al kardeşim sen. Önemli değil. Gel bakayım Warwick'cim. Arkamda Ezreal'ım varken benim neler yapacaksın? Hiçbir şey yapamazsın oğlum. Arkamda koskoca Ezreal var lan benim. Kanka siz neden böyle zorlama hareketler yapmayı çok seviyorsunuz? Ben dümdüz çıkarım oradan, hiç sıkıntı yok. Bir şey diyeceğim. Ryze buraya gelir mi? Gelmiyor. Ryze orada bir şeyler peşinde. Hmm. Gel abi. Tamam. Madem öyle Ryze. Let's go. Bu tarafa atlamaya çalışır mı? Bu tarafa atladı. Yat bakayım kardeşim şöyle. Güzel. Hiç acımam. Ultiyi direkt vururum hiç. Hiç acımam arkadaşlar. Ryze çünkü çok kastı ve o kadar hızlı ki. Bak. Char böyle canavar gibi koşuyor. B V yakaladık mı? Yakaladık. Kanka, kanka hayır. Güzel. Bunu da yakalayacağız. Bunu da yakalayacağız. Bunu da yakalayacağız. Ver bir slow. Boom. Güzel. O da bende. Gayet güzel. Gayet güzel. Let's go be. Let's go. Yürü. Yürü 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 yürü. Gel böyle. Gel böyle. Gel böyle. Gel. Ne yapıyorsun? Gel. Ya öyle de bu kadar böyle dayak yiyip de çocuklarla şu anda kazanıyor olmamız. Ezreal'ın damage'de ben ya. Şu anda başka bir şey görmüyorum. Volibear güzel tanklıyor bu arada. Onun da hakkını yemeyeyim. Ekko yine garip garip hareketler yapıyor. Yapacak bir şey yok. Nautilus da biraz satmaya meyilli. Oyun her an her şey olabilir bu oyunda arkadaşlar. Bir de karşı taraf early'de bu kadar kill aldıysa bizim takımdan üstündür bir şekilde abi. Bir üstünlüğü vardır. Bunu ben alayım kanka. Tamam. Bunu ben alayım kanka. Para lazım kardeşim. Para para money money.
E ben onu aldım. Kanka ben seni görüyorum. Nereye çık? Nereye gittin oğlum? Aa, adam gitmeye çalıştı ultiyle benim. Oğlum ölüler diyarından nereye kaçacaksın sen ya? Ruhlar alemindeyiz lan. Güzel. Bizim takım da bunları hallettik. Gayet güzel, gayet güzel. Şu an üstünlüğü vermeyiz zaten. Sur verilir herhalde arkadaşlar. Vermeleri lazım yani. Ulan bütün havan sönmüş biliyor musun bak. Bütün havan sönmüş Warwick. Warwick'in havası nasıl söndü ama? Nasıl söndü ama Warwick'in havası? Şurada bir pussam. Gel bakayım böyle. Kanka sen bir daha bak. Şu, şuna sürekli düşüyorsun be kardeşim. Ben seni sürekli... Aha. Ulan çocuk penta atacak. Kim var orada? Jhin var. Hmm. O değilse güzel olurdu da. Çocuğa penta attırırdık bu arada. Attırırdık bu arada da. Arkadaşlar bir tık Assassinate Morde gibi oldu. Ben de fark ettim. Sürekli çalıda bekleyip bekleyip böyle adama bir anda full slow verdikten sonra vuruyoruz geçiyoruz. Ben çok beğendim. Gerçekten oynanır bu şekilde. Kanka bak sana bir flash atarım. Ne olduğunu şaşırırsın. Döv bakayım azıcık onu. Kanka buna vurmanız lazım. <laughs> Girdik çıktık bir anda. Güzel. Hmm, ölmeye gerek var mı onun için? Oy! Ben çekiyorum sen vuruyorsun aslanım. Ben çekiyorum sen vuruyorsun. Vur lan. Bu aslında support morde olur biliyor musunuz? Şu an support morde yapılabilir ya bununla. Damage'i muazzam zaten. Ciddi söylüyorum. Support oynanabilir bu şu anda. Gayet güzeldi. Güzel. Biz iyi vurmuşuz. Ezreal bir tık daha iyi vurmuş arkadaşlar. Çocuk helal olsun. Ezreal'ı oynadı. Ezreal bu durumda olmasaydı, ben bu durumda olmasaydım zaten taşıyamazdık. Güzel oldu. Bizim takım birazcık early'de patates olmuştu arkadaşlar. Morde'yi bu şekilde kesinlikle tavsiye ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.